Ediyorsun Mustafa?
Kendi adınıza kuracağınız bir vakıf. Bundan böyle halka yaptığınız yardımları bu vakıf üzerinden yapacaksınız.
Ben usullere riayet ediyorum zaten.
Bu vakıf, validem, bizleri seven insanlara kucak açacak. Onları bizlerin yanında tutacak.
Mustafa'm, kendine, hakkına her daim sahip çıkacaksın elbet. Lakin hislerin gözlerine perde olmasın. Aklın yolundan zinhar şaşma.
Gel.
Sultan, şehzadem. Hızır Hayrettin Paşa'dan haberci geldi. Huzurunuza çıkmak isterler müsaadenizle.
Gelsin.
Şehzade Hazretleri, sultanım.
Hızır Hayrettin Paşa'nın kızı şehzade.
Mihrünisa.
Benim şehzadem. Aradan hayli zaman geçti. İsmimi hatırlamanız bile benim için büyük bir şeref.
Demek paşamızın meşhur kızı sensin. İsmini çok duymuştum, hoş geldin.
Hoş bulduk sultanım. Sizlerle aynı kubbenin altında olmayı hayal etmiştim hep. Kısmet bugüneymiş.
Paşamız neden seni gönderdi?
Aklınızda herhangi bir şüphe kalsın istemedi şehzadem. Gönderdiğiniz haberi aldık. Bahsi geçen iki ulak da babam tarafından gönderilmiştir. Kendilerine itimat edebilirsiniz.
Sadece bunu söylemek için seni yollamış olamaz. Öyle değil mi?
Sizinle paylaşmak istediğim bazı hususlar var elbette. Babam da ben de tüm gücümüzle hizmetinizdeyiz şehzadem. Size atılan ok, devleti aliyeye atılan bir oktur ve bunu zinhar kabul etmeyiz.
Sadakatinizden şüphem yok. Kapıdan Paşa'nın tavsiyesi nedir?
Bu hadisenin arkasında kimlerin olduğu aşikar. Babam ilk hedefin Rüstem Paşa olması gerektiği inancında.
Ben de aynı fikirdeyim. Düşmanın sağ kolunu kesmek icap eder.
Bunun için de en büyük güç Yeniçeriler. Zira malumunuz, ocağı karşısına alan bir vezir-i azamın ayakta kalması mümkün değil.
Paşamız haklı. Yeniçerilerin şehzademe sevgisini gösterme vakti geldi de geçiyor.
Sadece Yeniçeri ocakları değil, paşanın adım attığı her yerde kazanlar kaynamalı.
Payitahttaki gücümüz malum. Size yakın beylerbeyi ve sancak beyleriyle de irtibata geçmeliyiz.
Kimse Vezir-i Azam'dan memnun değil zaten. Mühim olan bu tepkileri en doğru şekilde tek bir merkezden idare edebilmek.
O merkezde burası. Ancak harekete geçmek için evvela sarayımdaki haini bulmak lazım. Bunun için de senin buradaki varlığın bulunmaz bir fırsat.
Aslına bakarsanız şehzadem, babam da istemedi gelmemi. Ben ısrar ettim.
Neden?
İstanbul çok güzel bir şehir. Lakin orada pek kimseyi tanımıyorum. Bütün gün gemide oturmak da bir hayli sıkıcı.
Cezayir'e neden dönmedin?
Seneler sonra gelmişken sizi görmeden dönmek istemedim şehzadem. Ne yazık ki böyle talihsiz bir hadise vesile oldu.
Ne vakit döneceksin?
Şimdiden sıkıldınız mı benden?
Buradaki varlığın beni hoşnut eder Mihrunisa. Lakin malumun, bunu aleyhimizde kullanırlar.
Sarayda kalmam doğru değil elbette. Ancak yakınlarda bir çiftlik evi bulabilirim. Alelade bir hane de olabilir. En azından sular durulana kadar.
İşin aslı, ben de Kapudan Paşa gibi bu hadiselerin içinde yer almanı istemiyorum. Zira sana zarar gelsin istemem. Gel.
Beni emretmişsiniz Şehzade Hazretleri.
Atmaca mı diyorlarmış sana?
Doğrudur şehzadem.
Ondan hızlı ulak yoktur. O yüzden atmaca derler.
O halde namına yaraşır bir şekilde bu mektubu ulaştır. Hem dostlarımıza hem düşmanlarımıza.
Amasya'yı hep görmek istemiştim ama hiç böyle hayal etmemiştim.
Sizi daha iyi ağırlamak isterdim sultanım.
O günler de gelecek Mustafa'm. Seni dinliyorum. Niye çağırttın beni?
Hürrem Sultan'ın devletin içinde nasıl nüfus ettiği malumunuz. Artık buna bir son vermenin vakti geldi. En başta Rüstem Paşa. O gidecek ancak kat'i bir zafer için Hürrem Sultan'ın haremdeki gücüne son vermek şart.
Bunu da ancak bir kadın yapabilir.
Dur bir tahmin edeyim. O kadın ben miyim?
O hain bostancı başını daha ne kadar yanımızda tutacaksın? Geceleri kabuslar içinde uyanıyorum Mustafa.
Korkunuz yersiz validem. Onunla işim bittiğinde kendi ellerimle vereceğim cezasını. Gel.
Şehzadem, sultanım, sizlerle vedalaşmaya geldim.
Hay Allah. Nedir bu acelen?
Demek vakit geldi. Kapıdan paşaya selamlarımı iletirsin.
Maalesef selamlarınızı ben iletemeyeceğim şehzadem. Zira o kadar uzağa gitmiyorum. Yakınlarda bir çiftlik evi buldum.
Amasya'da mı kalacaksın?
Bu meseleyi hallettiğimizi sanıyordum. Yalnız kalman doğru değil. Bilhassa emniyetin için.
Endişe etmenize gerek yok şehzadem. Bir denizci kızı olarak ben yalnız kalmaya alışkınım. Hem haber gönderdim, ilave muhafız gönderiliyor.
Mustafa doğru söylüyor. Tehlikenin nereden geleceği belli olmaz Mihrünisa. Sen yine de Kapıdan Paşa'nın yanında daha emniyette olursun.
Anlaşılan siz de şehzademiz gibi beni burada pek istemiyorsunuz sultanım.
Aksine burada olman beni ziyadesiyle memnun ediyor. Madem Amasya'da kalma niyetindesin, burada bizimle kal.
Sultanım,
Başka yerde kalmana gönlüm razı değil. Seni asla bırakmam.
Validem haklı. En azından muhafızlar gelene kadar burada kal.
şeref duyarım şehzadem. Lakin çiftliğin tadilat işleri var. Onlarla bizzat ben alakadar olmak istiyorum.
Buradan gidip gelirsin. Gündüzleri bir şekilde halledersin işini.
Manisa'dan haberler geldi şehzadem. Şehzademiz Selim emniyet içinde ulaşmış. Ahali alaka göstermiş ancak pek de memnun olmadıkları aşikar.
Zamanla severler elbet. Nihayetinde Selim onların da şehzadesi.
Zaman ne gösterir bilinmez şehzadem.
Şehzadem,
Neden yalnızsın sen? Muhafızların nerede?
epey geride kaldılar. Vaka bana yetişmeleri mümkün değil.
Bunu yapmaya devam edersen seni payitahta göndermeye mecbur kalırım.
Boşuna endişe ediyorsunuz şehzadem. Ben kendimi savunabilirim. Hem kılıcım da yanımda.
Bugüne kadar beni yenen olmamıştır. Ne oldu, inanmıyor musunuz bana? Kendine güvenen varsa karşıma çıksın da göreyim.
Bırak şimdi kılıcı da sen çiftlikten haber ver. Ne vaziyette?
Tadilata başlandı. Biter bitmez oraya taşınırım. Bu arada kılıç mevzunda ciddiyim. Arzu ederseniz sizinle bir talim yapalım. Siz talim dediğime bakmayın, elimden geleni yapacağım. Kendinizi sakının.
Gerçekten kendini sanabilecek gücün var mı? Merak ediyorum.
Böyle sıkıcı oluyor.
Ne demek bu?
Bal gibi anladınız mı? Ben karşımda şehzade olduğunu unutacağım.
Olur. İyi misin? Dediğin kadar varmış. Kılıcın iyi.
Ben artık saraya döneyim. Sultanımız merak eder.
Hiç fena değil. Bir ara size yardım etmeyi bile düşündüm.
Ben sana burada kalmanın tehlikeli olduğunu söylemiştim. Dediklerimi hiçe sayıyorsun Mihrünisa. Yetmezmiş gibi bir de adamın peşinden gidiyorsun. Ya sana bir şey olsaydı?
Gördüğünüz gibi gayet iyiyim. Onun canını alan ben oldum.
Yine de bu yaptığın kabul edilemez. Hayatını tehlikeye atman bir yana, bir çuval inciri de berbat ettin. Rüstem, o hainin ölümünden şüphelenirse oyunumuz ortaya çıkacak.
Siz o kısmını merak etmeyin şehzadem.
Bu mektup Bostancıbaşı'ndan çıktı. Rüstem Paşa göndermiş. Her şey istediğimiz gibi gidiyor. Rüstem Paşa can telaşına düşmüş.
Bu senin için de geçerli. Zira burada kaldığın müddetçe hayatın tehlikede olacak.
Umurumda bile değil. Hem istesem de gidemem. Gitsem bile kalbim burada kalır. Ne yaptım ben?
Kılıçtaki maharetini ok atarken göremedim.
Şehzadem, aslında bu kadar kötü değilimdir. Dün gece pek uyuyamadım o yüzden herhalde.
Nedir uykularını kaçıran? Yoksa bahsettiğin gönül meselesi mi? Ben gidersem kalbim burada kalır demiştin o gece. Kapudan Paşa'dan haber var mı?
Mektup yolladı. Babam da sizin gibi burada kalmamı münasip bulmamış.
Aklın yolu bir.
Ancak kararı bana bırakmış ve ben de kararımı verdim. Ve sebebini size izah ettim. Siz de anladınız. Öyle değil mi? Şehzadem.
Elinizi çabuk tutun validem. Vakıf bir an evvel faaliyete geçmeli.
Merak etme. Gereğini yapıyorum ben. Fatma Sultanımızdan haber gelmedi nicedir. İşi başından aşkın herhalde. Hürrem'e kök söktürüyordur. Zevcinden boşanması işimize yaradı. Gerçi kendi de pek memnun değildi kocasından.
Hayırlısı. İnşallah bana verdiği sözü tutar.
Hayırlısı elbet.
Bu arada bilmen icap eden bir husus var. Mihrinisa'ya hayırlı bir kısmet çıktı.
Ne kısmeti kimmiş?
Amasya eşrafından paşazadelere mensup, istikbali parlak bir genç. Mihrinisa'nın güzelliğini işitmiş olsa gerek. Haber göndermiş validesiyle.
Bu mevzu bizi alakadar etmez validem. Eğer talip oldularsa paşamıza haber yollasınlar. Bize değil. Müsaadenizle Taşlıcalı'yı daha fazla bekletmeyeyim.
Babama bir mektup yazmıştım. Onu teslim etmek için geldim şehzadem.
Ağalar dururken sen neden getirdin?
Ben rica ettim şehzadem. Hızır Hayrettin Paşa'mıza giden mektuplar mühim. Takip edilecektir. Gizli kalmasında fayda var.
Şehzademizden de mi gizli?
Haşa. Şimdi yanınıza gelip haber verecektim. Yavuz Çavuş. Buyurun okuyun lütfen. Sizin itimadınızı kaybetmektense canımı kaybetmeye razıyım.
Lüzum yok. Hanginiz gidecek payitahta?
Müsaadeniz olursa ben şehzadem.
Kapıdan paşaya söyle Mihrinisa için endişe etmesin. Zira burada olduğu sürece canı bana emanet.
Emredersiniz şehzadem.
Gitmişken Rüstem Paşa'nın vaziyeti hakkında da malumat almak lazım.
İnşallah layığını bulur.
Gel.
Bağışla beni sen gel deyince.
Esas siz beni bağışlayın şehzadem. Cariyeler kıyafetlerimi getirecekti. Onlar geldiler zannettim. Dönebilirsiniz. Bir şey mi oldu?
Hayır. Çiftlik evini merak ettim sadece. Tadilat ne vakit bitecek?
Birkaç güne kadar biter, kurtulacaksınız benden. Mahidevran Sultanımız da benim için hayırlı bir kısmet bulmuşlar. Görüşmemi istediler. Sanırım sizin de malumunuz.
Mühim olan senin ne istediğin Mihrünisa. Zira bu mesele ne validemi ne beni alakadar eder. Karar en başta paşamızın ve tabii ki senin.
Ben ne istediğimi biliyorum. Bilmediğim şey sizin ne istediğiniz şehzadem. Sizce ne yapmalıyım?
Kendi hanende saadet içinde olmanı isterim elbette.
Benim saadetim bir evlilik değil. Hislerime karşılık bulmaktır.
Mihrünisa, yanlış bir yola girmek istemem.
Kalbinizin sesini dinleyin öyleyse. Asla yanlış bir yola girmezsiniz. Söyleyin lütfen. Gerçekten evlenmemi istiyor musunuz? Gel.
Nisa.
Şehzadem. Ben ne istediğimi biliyorum. Bilmediğim şey sizin ne istediğiniz şehzadem. Kalbinizin sesini dinleyin öyleyse. Asla yanlış bir yola girmezsiniz.
Ağalar.
Şehzadem,
Mihrünisa,
gece mektubunuzu aldığımdan beri gözüme uyku girmedi. Hayal kurdum. Hayallerimde hep siz vardınız.
ben de bütün gece düşündüm. Sen çok genç ve güzel bir kızsın. Üstelik bana Kapudan Paşa'nın emanetisin. Onları düşündüm. Ve bir karar verdim.
Ne karar verdiniz?
Aramızda dostluk haricinde hiçbir münasebetin mümkün olmadığını,
Buna böyle ferman verir gibi, devlet meselesi gibi mi karar verdiniz? Şehzadem lütfen gözlerimin içine bakın. Ve sizin de beni düşünmediğiniz, beni gördüğünüzde kalbinizin daha hızlı vurmadığını, benim kendi kendime bir hezeyan içinde olduğumu söyleyin.
Seni üzmek ya da kırmak istemem. Lakin doğrudur. Bu tek taraflı bir şey. Zira benim düşünmem icap eder.
Çok daha mühim meseleler var, öyle değil mi? Merak etmeyin şehzadem. Benden kurtulmak için beni evlendirmenize gerek yok. Ben bundan sonra aşkımla değil, sadece Kaptan Paşa'nın kızı olarak karşınızda olacağım.
Nisa.
Ben sizi anladım. Siz de beni anladınız. Keşke bu kadarını bile söylemeseydiniz. Keşke ben daha evvel anlasaydım. En azından beni mesut eden hayallerim benim olur.